Kıymetli arkadaşlarım, herkese tekrar geçmiş olsun. Türkçe sınavının zorluğu ile ilgili kısımları lütfen yorumlar kısmında belirtmiş olun. Hatırlamış olduğunuz soruları da yazın. Ben bunların hepsini derleyip toplayıp sizlerin karşısına çıkarmaya gayret göstereceğim. Cevap kağıdı ne zaman görüntülenecek, sonuçlar ne zaman açıklanacak veya bizler bu puan türüyle nereye başvurabiliriz ilgili bütün kısımları tek tek irdelemeye gayret göstereceğiz. Lütfen sizler de kanala abone olarak yapacağımız diğer bütün çalışmalar 2024 KPSS ile atanabileceğiniz bütün kurumlardan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Her şey gönlünüzce olsun. İnşallah her birinizin en kısa sürede atandığı haberini almak duası ile dediğim gibi bütün atama sürecinden haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. 2024 KPSS'nin Türkçe zorluğu kısmı ile ilgili bilgilerinizi veya hatırlamış olduğunuz soruları şöyle yorumlar kısmına belirtmiş olun. Ben bunların hepsini derleyip toplayıp sizlerin karşısına çıkarmaya gayret göstereceğim. Bütün testleri ayrı ayrı videolarda görüntülemiş olacaksınız arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Tekrar geçmiş olsun.